Motorumuzun kilometresini bakın lütfen. Bu motor yol yapmamış bir motor. Çalıştırıyorum. Bu motor nasıl gürültü yapabilir?
Bodrum'da yaşayan Yavuz Parlak, motosikletiyle hiç gitmediği Milas'ta on bir bin seksen liralık ceza yedi. Motosikletinin Bodrum'dan çıkmadığını söyleyen Parlak, konuyla ilgili savcılığa itiraz dilekçesi verdim, konu ne olacak bilmiyorum dedi. Bodrum'da yaşayan Yavuz Parlak, on üç Ağustos Salı günü saat sıfır sıfır yirmide motosikletine yazılmış ve adına gönderilmiş E-Devlet üzerinden gelen trafik cezası bildirimi aldı. Cezayı inceleyen Parlak, Milas Ahmet Yesevi Caddesi'nde üç ayrı suçtan motosikletine yazılmış on bir bin seksen liralık cezayı görünce şoke oldu. O tarihte ve o saatte motosikletin Bodrum'a bağlı Cumhuriyet Mahallesi Severcan Caddesi'ndeki evinin önünde bulunduğunu söyleyen Parlak, savcılığa giderek itiraz dilekçesi verdi. Mağdur olduğunu dile getiren Yavuz Parlak şu şekilde konuştu.
Gece saat on iki sıralarında E-Devlet üzerinden Milas Trafik Denetleme Büro Amirliğince bir ceza tutanağı geldi. Ve bu ceza tutanağında benim motorum evin önünde park halinde durmaktayken oradaki ceza şöyle yazıyor. Ee, motorunuz çok gürültülü bir şekilde ve e, ışıkları yok, aynaları yok diye bir tutanak yapmışlar. Benim motorum hiçbir zaman için Milas'a gitmedi ve motorum orijinali, orijinal halinde bu şekilde duruyor. Yerinden de kalkmış değildir. Böyle yalan, yanlış beyanları düzenleyen polis arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımızın lütfen plakalarını daha dikkatli bakıp bu şekilde beyan hazırlamaları. Çünkü yanlış beyan yanlış kişilere gidiyor ve o insanlar mağdur oluyor. Bu mağduriyetlerin giderilmesi için lütfen plakaları dikkatli bir şekilde okuyun ve öyle gönderin. on bir bin seksen T L. Cumhuriyet Savcılığına e, başvuru yaptım, dilekçemi verdim. Fakat oradan ne gelecek, red mi gelecek, evet mi gelecek bilmiyorum. Motorumuzun kilometresini bakın lütfen. Bu motor yol yapmamış bir motor. Çalıştırıyorum. Bu motor nasıl gürültü yapabilir? dört yüz altmış kilometre.